Hangi pirinçle yapılan pilav anneninki kadar lezzetli olabilir ki? Ve hangi telaş bir çocuğun sofraya yetiştirdiği ekmek gibi tatlı olabilir? Hangi oyuncak onu içten bir sevgiyle veren bir elden daha kıymetli olmaz ki? Alışveriş yaparken eski dostuna rastlamak, onu internette bulmaktan çok daha candan değil mi? Ya da küçücük bir çikolata bile oyun arkadaşlarınla paylaştığında daha tatlı gelmez mi? Dokunduğunuz her şeye kıymet katan sizlersiniz. Hayatı paylaştığınız her anda Alp Süpermarket ailesi olarak hep yanınızdayız. İyi bayramlar.